Aa, Yugo bizi duymuyorsa arkasından küfür edebilirim değil mi?
6, 7, 8 edebilirsin.
Ananı!
1.
Bambuları kırıp yerine güzel bir ev yapacağım.
Bana kara taş gerek, o yüzden kırıyorum. Oraya mı yapıyorum? Bence oraya yapma. Orası lanetli bir yer.
Niye?
Oha! Magma bloğuna bak, uçuyor amına.
Rengarenk yapacağım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Süper. Ananız. Ben karar verdim.
Geldik.
Siyahı üste koyacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Asiktir düşüyordum. 1. Şöyle bir kafa.
Karalar çok kötü kır bence.
4.
Gerizekalı, ırkçı mısın salak? Oğlum dünyanın en iyi evi.
Oğlum yine yetmedi bu kadar.
Bayağı iyi ev yapıyorum ya. Çat çat.
Ben gidiyorum. Kara taş.
Süper. Oha, Enderman, Enderman.
Bu kardeş ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun?
Berat sen evini nereye yaptın Berat? Evini nereye yaptın?
Ali abi gel.
Nereye?
Şuraya ev yaptım abi.
Nereye?
Şuraya.
Bu mu ev?
Evet abi.
Ben onu yıkarım Berat.
Bir dakika lan, Berat'ın evini
Hadi yıkalım
Bir
merak.
yıkalım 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 yıkalım.
dakika abi, yıkma.
Yık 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 yık.
Berat ben onu yıkarım. Onun yerine başka bir şey yaparım. Yani bu kadar güzel bir bölgeyi bunun gibi mal bir şeyle işgal edemezsin.
Abi çok iyi değil mi ev ama, gelsene bir bak bak.
Çok kötü bildiğin.
Abi bütün blokları kullan. Abi kırma, kırma Garloş.
Oğlum Carlos.
Abi Garloş kırmasın. Bir şey de abi, bir şey de. Abi bir şey der misin?
Abi ben niye bir şey diyorum? İkna et kardeşim.
Bir şey der misin abi?
Böyle daha seksi değil mi chat?
Bu bölge çok çok güzel bir bölge ya. Burası çok güzel.
Abi
Gerçekten burası kaldı güzel zaten.
Abi sen yap o zaman bana bir ev. Abi sen yap bana bir ev o zaman.
benim olduğum
Ali abi atayım blok.
Ben sana niye ev yapayım ya?
Atayım blok.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben evimi ya bu alana yapacağım, tam bu alana. Ya da o Türk bayrağının yanına yapacağım.
Abi ben bir
Komşu mu olacağız?
Dolayısıyla ben burada bunu yapmanı istemiyorum.
5.
Komşu mu olacağız?
Acıktık acıktık.
Abi seninle komşu olacaksak sileyim zaten ben bu evi. Valla.
Tamam sil.
Acıktık
Zaten çok kötü olmuştu.
Nasıl siliyorum?
Ben yardım edeyim sana.
acıktık.
Tamam bitti.
O fare oyunu. Tamam,
Ver blok ver.
Blok mu vereyim?
bunu ekledim. Bir tane daha ekleyelim buraya.
Köşelere kara blok. Ama buraya değil, buraya değil. Berat kara blokları buraya koydum.
Yapıyoruz.
Güzel oluyor mu? Beğendin mi?
Süper abi. Beğendim şu an. Çok iyi oluyor abi. Oralara koyma çok. Düzeni bozuyorlar evin.
Ya seni ilgilendirmez. Ben ev yapıyorum şu an. Güzel oluyor mu Berat? Berat zombiyi kessene.
Pardon.
Engelliyor beni.
Dur abi keseyim sen.
Ya da zombi de evin içinde zombi olsun. Dur dur dur. Bekle.
Hapsetsene onu. Tamam yönettim.
Ben şuraya şey yapıyorum Berat bak. Buraya sok onu. Buraya sok onu Berat.
Nasıl sokayım abi oraya? Dur oraya sokamam. Abi başka zombiler geldi.
Zombiye...
Ordu geliyor. Ananı abi burası neresi?
Berat sok. <laughs> Tamam Berat evini yaptım. Çok güzel oldu.
Yaptın mı cidden?
Şöminesi var. Nasıl?
Sen nereden baktın? Ha buradasın. Nasıl ev Berat?
Nasıl güzel mi?
Ama hayır hayır hayır, orası öyle değil. Çık dışarı. Çık dışarı.
Nasıl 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 nasıl?
Orası öyle değil.
Nasıl?
Orası öyle değil. Burası normalde böyle. Heh.
Ha, peki oraya nasıl çıkıyorum?
Evet.
Böyle kırıp giriyorsun, kapı yok.
Tam sana göre ha. Sabaha kadar burada parkur yapar Berat.
<laughs> Aynen.
Hiç canı da sıkılmaz.
Parkur parkur. Berat zıplamayı seviyor ya.
<laughs>
Abi bence yakak bunu. Ben buraya parkur alanı yapacağım.
Aha öldüm.
Yugo.
De.
Berat, Berat eşyalarımı al.
Alamam Yugo.
Berat eşyalarımı al.
Almayacağım, bana ne bana ne.
Berat. Eşyalarımı alır mısınız?
Abi yakak mı Yugo'nun eşyalarıyla birlikte?
Abi üstünü kapattım, yanmaz.
Yanmaz mı üstünü kapattım diye?
Yanmaz.
Deneyelim abi.
Bak orada orada. Ya niye açıyorsun?
Oğlum rica ettim diyorum.
Dur abi.
Alır mısınız eşyalarımı?
Abi öleceğim abi. Na abi en baştan da.
Benim bir tane kılıcım vardı.
Koydum direkt.
Ananı söyledim, ne yapacağım?
Evimi yakacaksın.
Yakacağım ve ateşi tam yerinde söndürüp mükemmel parkuru koyacağım oraya.
Bu arada ben yakmaya başladım. Aa, vallahi geleceğini bilmiyordum ya.
Yak abi. Yak. Da tamamının yanmasını istemiyorum ben aslında abi.
Ateşin mükemmel. Tamam söndür o zaman yani.
Oha.
Oha, evi bayağı yaptınız lan.
Hadi söndür söndür.
Benim sandığım nerede?
Abi dur, söndürün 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 söndürün, mükemmel parkur.
Ben söndüremem abi. Mükemmel parkur. Tam şu anda sönmesi lazım mükemmel parkur için.
Söndü. Lan <laughs> hangisi benim eşyalarım lan?
Oğlum bu mükemmel parkur olmadı ki ya. Mükemmel parkur yapamadık aga.
Hadi çıkalım.
Çıktım abi. Hadi gol.
Ama
Ben de çıktım.
Gol.
<sighs>
İyiydi bu. Bu arada bugün sardı.
Allah.